Bak, hey gidinin 46 gördün sen? Gördün mü? Vallahi adam şey çıktı be. Ne o? Ecnebi şeysi. Va, İngilizce çevirtmen çıktı adam. Vallahi öyle.
Ama hatırlıyorsan mahalleye turist geldiğinde de konuşmuştu Basri abi.
Ha, evet doğru. Vallahi aferin kız. Ben onu hepten unutmuşum ha. İyi hatırladın sen. Buna bak ya o bu adam çok şey akıllı. Ya da o zır deli akıllarda. Aa, daha karar veremedim vallahi.
Ay ilahi baba ya.
Gece oldu artık. Hadi şey yapalım, kapatalım.
Tam bitti zaten benim işim.
Ha tamam, toparla ucuma acık acık. Ben de şey yapayım. Ha.
Aa, babaannem geldi. Gel babaanneciğim.
Ha. Anne.
Ne var?
Sen neden acaba?
Ben bileyim ne yapayım. Bileyim, ben bileyim ne yapayım. Oturmayacakım gari ben o eve. Gitmeyeceğim gari o eve ben.
O ev derken acaba hangi evden bahsediyor?
Hangi ev olur? Kaç tane ev var?
Ajane?
Ha? Senin karının evinden. O ne oturuyor karın o evde, orada.
Ha yukarıda.
Gitmeyeceğim gari. Yok gidelim.
Neden be? Ne oldu yine?
Ne oldu bileyim misin? Ben oturdum böyle bakayım televizyona, dua edeyim. Bizim sporcular kazansın biliyor musun? Olsun Türkiye. Olsun bir tabii Türkiye birinci. Bakayım böyle dua edeyim. O güley bana. Sonra bilir misin ne için güleymiş bana? O imiş daha peşin cüstermişler o ne? O dilimiz canlı yayın imiş bantan. Ha, o da benimle alay ediyor, oynay benimle. E böyle yapayım.
Ya babaanneciğim bunun için küsülmez ki.
Sen sus. Sen de anasının kızı oldun ha. Bak sinirleneceğim şimdi.
Yok be ya. Sen onu yanlış anlamışsındır onu diyor. Değil mi? Şükriye yapmaz öyle şey. Sever o seni. Acayip sever değil mi?
Tabii.
O bileyim ben. Hep koruysunuz onu. Hiç değilsiniz benden taraf. O hep böylesiniz siz. Gitmeyeceğim eve. Gülme sen bana. Kalkarım bak ayağa. Sen lazım olasın. Babaannenin kızı yok, anasının kızı. Gülmeyeyim gari. Gitmeyeceğim o eve. Gitmeyeceğim hiç.
Nerede kalacaksın ki?
Ha evet doğru dedin. Doğru dedin.
Allah Allah. Ne umaysın sen beni ha? Yok mu ben nereye gideyim? Hangi kapıyı çalsam bir tevi komşular açar bana kapılarını. Bakarlar bana, beslerler beni, paçlarlar beni. Hanım gibi otururum. Yok sana nice evinde. Şimdi gideceğim. Hangisini çalsam, bak hangisini çalsam kapısını birden açar bana. Siz de sonra benim arkamdan gülersiniz hep beraber. Sen de ol onlardan beraber. Haydi hep beraber gülsün. Haydi çık.
Ya babaanneciğim ne alakası?
Çık hadi. Yok bir dakika durmam burada da. Burada da durmam.
Ya anacığım bak sen vallahi alınıyorsun bak.
Be.
Hiç ya.
Hala gidiyor. Ana nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Hayda gece gece nereye?